Çıkmıyor şimdi Gökdeniz ceza alanı içi. Gökdeniz arka direğe doğru ortalığı. Fatih ve gol! Gol, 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 gol! Gol Fatih Tekke öne geçiyor Trabzonspor. 40. dakika ve ilk golümüz geliyor. Bu daha bir sevgili izleyiciler ve Trabzonspor 1-0 öne geçiyor. Gol Fatih Tekke. Bordo Mavi takım Şimdi 1-0 önde.
Gökdeniz Ersen Martin'e doğru. Ersen Martin, Ersen Martin. Ersen Martin bu sezon dördüncü golü bu. Trabzonspor 18'de durumu 2-0 yapıyor.
Yattara. Gökdeniz. Şimdi pas. Yattara açıdan. Bir çalım attı, nefis bir çalım. İkinci çalım Yattara. Yattara süper bir gol. Süper bir gol. Müthiş bir gol. Süper bir gol. Yattara.
Gökdeniz sağda Yattara. Yattara. Deniz karşısında. Emrah orta pozisyonu. Kafa ve top ağlara gidiyor, gol! Fatih Tekke 1-1. Kadıköy'de eşitlik var. Fatih
Topu ağlara yollayan futbolcu Fatih Tekke. Başından bu yana bulmuş olduğu ilk net pozisyonda Trabzonspor golü de buluyor sevgili seyirciler. İşte Fatih Tekke vuruşu ve top ağlarda. Conceição'nun sırtına çarpı ağlara giden top ve maçın bundan sonraki bölümünde.